Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugün size Son Viraj Yayınları Formula Serisi Matematik kitabını tanıtacağım. Bu kitabı çözmeden sınava girmeyin diyorum. Ortanın üstünde zor seviye bir kitaptır. İsterseniz şimdi kitaba yakından bakalım ve sorularını size göstereyim. Kitabımızda elli iki tane kazanımdan toplam elli altı tane test ve beş yüz on tane soru var. Soruların tamamı yeni nesil sorulardan oluşmaktadır. Onu söyleyeyim. Matematikte altı ünitemiz var. Bu ünitelerde kazanımlar değil konular esas alınmıştır çözülürken, ona dikkat edeceksiniz. yetmiş altı tane sorumuz var bu konuda ve yüz elli dakika tavsiye edilen süre. Burada yol haritasında her testi kaç dakikada çözmeniz gerektiğini anlatan bir sistem var. Testlerin başındaki kare koddan hemen soruların video çözümüne de rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, soruların tamamı yeni nesil, biraz daha zorlayıcı bir kitap. Yani bundan önce Drift serisini çözerseniz bu kitapta biraz daha kolay hareket edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi soruların tamamı yeni nesil sorulardan oluşuyor arkadaşlar. Konular bittikten sonra kazanım kazanım gitmiyor. Onu özellikle söyleyeyim. Konu konu gidiyor. Konular bittikten sonra da ünite testleri karşınıza çıkıyor. Şurada gördüğünüz gibi ünite testi karşımıza çıkmış oluyor. Yine dönem sonunda ve yıl sonunda bir de L G S denemeleri görürsünüz arkadaşlar. Yıl sonunda ve dönem sonunda verilen deneme sınavlarıyla da L G S'deki durumunuzu şimdiden görebilirsiniz. İşte ikinci dönem sonunda oluşan bir L G S denemesi. Belki de bu sorular iki bin yirmi bir L G S'de karşınıza çıkacak. Şunu net olarak söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Son Viraj Yayınları Formula serisiyle sınava hazırlanın, yarışı önde bitirin.